Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Alkışlar Hilal Hanım için. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Yine bir öğretmen, rehber öğretmen kendisi. Siz kaç senedir devam ediyordunuz?
Evet. Benim beşinci seneme gireceğim ben de.
Beşinci seneniz maşallah.
Evet.
Kolaylıklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz Betül Hanım'ın performansını?
Ben çok iyi buldum. Kendisini tebrik ediyorum.
dokuz binin üzerine koşuyordu ama beylik lafta galiba acele ettiğinden oldu.
Evet.
Çünkü bir harf daha alsa bulacaktı gibi. Değil mi?
Evet. Olabilir.
Pek aşina değilmiş tabiri ama belki bir iki harf daha alıp dokuz binlere yanaşabilirdik.
Nereden?
Yani dokuz bin yüz falan yapardık. yedi bin sekiz yüzde kaldı. Siz yine dokuz binin üstünü hedefleyin. Arkadan gelecek üç kişi var.
İnşallah.
Hadi bakalım başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
İlk soru kolay efendim. dört yüz puan bekliyorum sizden. Buyurun. Mecazen bir olayın hafızada bıraktığı öğretici iz. Yani bu da bana kulağıma küpe olsun.
Ders.
Ne olsun?
Ders.
Ders olsun. dört yüz puan. İkincisi daha kolay. Sanki böyle bir ünlem gibi. Buyurun geliyor. Bir solukta veya bir yudumda içilebilecek miktar. Versene şundan bir yudumda içilebilecek bir miktar. Ver bir, bir yudumda içilebilecek miktar alayım.
<laughs> Bilmiyorum. Bir harf alayım ben. Aklıma gelmiyor çünkü.
Yani bir yudum ver derler ya da bir fırt mı?
Fırt mı? Fırt.
Kesinlikle fırt.
<laughs>
Tamam. Tamam. Beş harfli cevaplarda daha da alışmış olacağız hadiseye. Buyurun. Bunlar çünkü ayakları yere basan sorular. Hı hı. Yine mecazi anlam ama bulursunuz bunu. Bir oyundan esinlenilmiş. Mecazi anlamda çıkar sağlamak için kolayca kullanılabilen kimse. Mesela maşa diyebilirdik dört harfli olsa. Bu bir de kolayca kullanılabiliyor.
Piyon.
Hilal Hanım işte bu. Aceleye mahal yok. Bir nefes alıyorsunuz, buluyorsunuz maşallah. Buyurun gelsin yenisi. Toprak emekçilerinin, rençberlerin işbirliği.
İmece. İmece.
Bana sormayın.
İmece.
Sürenizi harcamayın. İyi gidiyoruz. bin yedi yüz. Altı harfli cevaplar efendim. Sizi buradan alır, iki binin üzerine taşır. Gelsin de görelim. Beklenen galip, müstakbel kazanan. Batı kökenli bir kelime. Bu yarışmanın beklenen galibi, müstakbel kazananı sizsiniz. Nokta noktamız sizsiniz Hilal Hanım.
Birinci değil. On.
Yabancı kökenli, batı kökenli demiştim.
Hmm.
Bu yarışmanın nokta noktası sizsiniz.
Bir harf alayım lütfen.
Buyurun. İşte bir V harfi. Benim nokta noktam sizsiniz. Bulan var arka tarafta.
Bir harf daha alayım.
R harfi nedir?
Favori. Favori.
Favoridir. Gayet güzel.
İki tane fazladan harf aldık.
Evet.
Boş verin. Nazar boncuğu olsun, kenarda dursun. Altı harfli cevapların ikincisi. Hemen akla gelir mi? Bilmiyorum. Ama siz böyle bir nefes alıyorsunuz, buluyorsunuz ya. Tam uygulanabilecek yöntem. Buyurun gelsin. Sakinleşmiş, durulmuş olan.
Stabil.
Türkçe.
Türkçe.
Hı hı.
Hmm.
Mesela suları düşünelim.
Duru.
Bugün göl çok durulmuş.
Durgun mu?
Durgun değil. Şimdi durulmuş deyip durgunu sormayalım ama tıpkı onun gibi.
Hmm. Evet.
Durgun gibi. Yani
Gun da bitiyor <laughs> orada anlıyorum.
ona benzer, ona benzer.
Hmm.
Yani fırtına falan yok. Fırtına durmuş.
Sessiz, sakin, dingin.
Fırtına durmuş. Dingin.
Dingin.
altı yüz puan. dokuz bin beş yüze doğru bir yolculuğun içerisindeyiz. Tek derdimiz azıcık süreden.
Tamam.
Haberiniz olsun. bir dakika kırk altı saniye kaldı. Biz bu soruya cevap verdiğimizde yarısını bitirdik diyeceğiz. Haberiniz olsun. Hadi biraz hızlanalım. Buyurun geliyor. Mastarla bitiyor. Yapılan işin kötü olduğunu belirtir biçimde söz söylemek. Eleştirmek. Çok kötü yapmışsınız. Sizi bu yaptığınızdan dolayı bana mı soruyorsunuz?
Hmm. Kınamak. Kınamak.
Sormayın bana, yapıştırın cevabı. Bu önce bana sorma huyunuz yüzünden <laughs> sürenin büyük kısmı oraya gitti.
<laughs> Doğrudur.
Bir buçuk dakika kaldı, aman diyeyim. Yedi tane soru var. İki buçuk dakikada ilk yedisine cevap verdik.
Oo, bayağı olmuş.
Bunlar daha uzun uzun sorular bir de.
Tamam.
Hadi gelsin. Tek kelime Arapça. Kişiyi benzerlerinden ayıran üstün nitelik. Oo, sende de ne üstün nitelikler varmış. Çok üstün niteliklisin.
Maharet gibi bir şey.
Maharet gibi bir şey. Hı hı.
Ee, hamar yok, o da olmuyor.
Maharat, hamarat.
Evet, o <laughs> ben bir harf alayım.
Hadi gelsin bakalım. E güzel.
Meziyet.
Meziyettir efendim, altı yüz puan getirir. Harika. Geçtik son altı soruya, dokuz bin dört yüz puan önümüzde. Halen bir dakikadan fazlasına sahibiz. İki kelimeden oluşuyor, birleşik yazılıyor. Yani bir birleşik kelime ama iki kelimeden oluştuğunu unutmayın.
Tamam.
Yardımcı olur size. Buyurun geliyor. İnatçı, bildiğinden dönmeyen, söz dinlemeyen. Keçi gibi keçi. Keçi gibi böyle
Keçi inadı aklıma geliyor ama
keçi inadı var adamda yani. Çok böyle
bir harf alayım.
hani iki keçi karşılaşmış daracık bir köprüde. Ne yapmışlar?
Boynuz. <laughs> Boynuz.
Boynuz mu? <laughs>
Bir harf daha alayım.
İki kelime B harfi güzel yerden geldi. Buyurun bir de İ harfi. Çok inatçı, çok asi, çok...
Ben durdurayım. Bulurum inşallah.
Durdurun ya. Bulursunuz bunu.
<laughs> Çok asi.
Bulursunuz, bulursunuz bunu. İki kelime.
Hı hı.
Çok böyle asi, yani söz dinlemez.
Hep böyle burnunun
Dik başlı. Dik başlı.
altı yüz puan değerindedir. dört bin altı yüz yaptık kasayı. dokuz bin iki yüzde yapabilecek durumdayız. Biyoloji derslerini sever miydiniz?
Evet.
Çok güzel. Bunu hemen bileceksiniz hem de hiç harf almadan. Buyurun gelsin.
İnşallah.
Oh, bu o değilmiş. Şiddetle arzu etmek, çok istemek anlamında bir deyim. İki kelime, iki kelime.
Bir harf alayım. Hiç aklımda bir şey yok çünkü şu an.
Ben çok bunu yapmak istiyorum.
Bir şey etmek.
E, gibi bir şey. Hadi bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Durdurun bulursunuz. En güzeli. Durdurdunuz zaten.
Ee, çok istemek, şiddetle arzu etmek.
Hafta sonu işte arkadaşımın partisine gideceğim, partiye gideceğim diye gitmek için inşallah beni de çağırırlar. Yani can atıyorum.
Can atmak.
altı yüz puan daha. Hala dokuz bin treninden düşmedik.
<laughs> Hadi bakalım.
Halen dokuz bini bulabilecek durumdayız. Şimdi o biyoloji sorusu geliyor. Buyurun bakalım.
Tamam.
Bedeni katı olmayan omurgasız hayvan, tek kelime.
Ee, tek hücreli.
Ekini almış. Yok yok, tek kelime. Tek kelime. Bedeni katı değil.
Terliksi mi?
Hmm.
Bir harf alayım.
Harf aldık. İsmini de zaten bedeninin katı olmaması özelliğinden almış. Katı değil.
Sıvı mı? <laughs> Katı değil. <laughs> Aklıma o geldi.
Yani böyle dokunduğunuzda sert bir yüzeyi yok yani böyle hayvanın.
Yumuş, yumuşakça mıydı?
Yumuşakça o. sekiz yüz puan değerinde. dokuz bin olmasa da sekiz bin dokuz yüzde sevdiğimiz bir puan.
Bakalım.
Tek kelimedir efendim, mastarla biter, on beş saniye kaldı. Daha üç soru var.
Tamam. Tamam.
Mecazi anlamda bir yerden veya bir durumdan çıkmak, kurtulmak nedir?
Sıyrılmak. Sıyrılmak.
Sıyrılmaktır. İşte bu. Böyle net soruları daha çok seviyorsunuz siz.
Evet.
Bugünün şampiyonu olursanız inşallah hafta finalinde hep böyle net sorular denk gelir.
<laughs> İnşallah.
Hadi bakalım, son iki soru, dokuz saniye kaldı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne olur hızlı. Tamam. Tek kelimedir. Umuyorum biliyorsunuzdur bunu. Görelim bakalım. Çift süren hayvanlar için kullanılan bir gerecin adıdır. Mecazen esaret anlamında da kullanılır.
Harf alayım.
Harf istediler. dört saniye kala durdurdular.
Ee,
Çift süren, çifte koşulan hayvanların
ay onun adı neydi?
böyle kafalarını geçirirler, çekerler.
Evet, evet, evet.
Aynı zamanda bu kelime esaret anlamında kullanılır.
Esaret.
Esaretten kurtulduk, nokta noktalarımızdan kurtulduk.
Para, yok, şey, pranga geliyor aklıma ama.
Çift süren hayvanların böyle kafasını geçirir oradan.
Evet, evet ya onun ismini hatırlayamadım. Şu an çok mutsuzum.
İşte o kafasını geçirme hadisesi önemli. Öyle bir isim çünkü.
Aklıma gelmiyor ya.
Öyle bir isim.
Evet, evet de yok şu an dilimin ucunda ama söyleyemiyorum yani.
Hadiseyi bir düşünün. Kafasını geçiriyor hayvan, böyle çekeliyor. Ah Hilal Hanımcığım, boyunduruk.
Boyunduruk. Hmm.
Aynı kaderi yaşadınız Betül Hanım'la.
Evet, evet.
Vallahi öyle ama onu geçebilecek durumdasınız. Şu anda yedi bin puan. Hayır değilsiniz.
altı bin puandayım, evet.
Çok özür dilerim. altı bin puandasınız.
<chuckles>
Ancak yedi bin puana ulaşabiliriz. Bundan da biraz ürküyordum işte o serenat sorusu gibi, kur şarkısı, serenat gibi bir şey.
Yapacak bir şey yok. Hmm.
Kısa. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Gariban sandviç ya da gariban sandviçi.
Ekmek arası mı?
Nedir?
Ekmek arası.
Vallahi helal olsun. Hakkınız daha fazlasıydı. Kesinlikle öyle. Bence izleyen de herkes katılır bana.
Evet.
Hakkınız daha fazlasıydı.
Teşekkür ederim.
Kısmet değilmiş ama daha fazlasını alkışlarla verebiliriz.